Evet, tekrar stüdyomuzdayız. Bugün iki konuğumuz var stüdyomuzda. İstanbul L G B T Dernek Sözcüsü Ebru Kırancı ve İstanbul L G B T aktivisti Asya Elmas'la birlikteyiz. Hoş geldiniz. yirmi üç Haziran e, Pazar günü Trans Pride yürüyüşü yapılacak İstanbul'da. E, Taksim tramvay durağından yanılmıyorsam hem bunu konuşalım hem bu yürüyüşte homofobik ve transfobik e, saldırılara dikkat çekeceksiniz. E, Bugün de bir toplantınız oldu. Ebru, sen, seninle başlayalım. Sen anlat bize ne yapacak trans bireyler yirmi üç Haziran günü?
Evet. yirmi üç Haziran dördüncü Trans Onur Yürüyüşümüz Ekmek, Adalet, Özgürlük için. İstanbul L G B T Dayanışma Derneği'nin organize ettiği bir yürüyüş. yirmi üç Haziran saat on yedide Taksim Tramvay Durağı'nda buluşuyoruz.
Hı hı.
Ve şunu söylüyoruz, Taksim bizim, şehirler bizim demek için.
Hı hı. Neden ekmek, adalet, özgürlük?
Çünkü biz trans bireylere maalesef ki iş imkanı sağlanmıyor. Hiçbir devlet kapısında iş verilmiyor. Sadece seks işçiliğine ma- yapmaya maruz kalıyoruz ve bunun dışında alternatif bir iş verilmiyor. O zaman bizim iş ihtiyacımız var. Barınma ihtiyacımız var. Emlakçılar bize ev vermiyorlar. Bunlar taleplerimiz arasında.
Geçmiş yıllarda sloganlar neydi hatırlıyor musun?
Katil devlet hesap verecek. Bu sene de aynı sloganı tekrar atacağız. Katil <laughs> devlet hesap verecek.
Hı hı. Ee, daha çok bu yıl e, sanıyorum mail sitesiyle gündeme geldi.
Kesinlikle.
E, orada biraz duruldu gibi işler ama ne söylemek istersin? Hani daha görünür olmaya çalışıyor elbette trans bireyler. Bunu biz Taksim Gezi Parkı'nda da gördük, izledik, oradaydılar, seslerini duyurmaya çalıştılar. Hani diğer yıllara, yıllarla kıyaslandığında bu yılki yürüyüşün nasıl bir anlamı var? Ne söyleyecek diğer diğerlerine?
İşte hemen ben söyleyeyim bunu. Sadece bu yürüyüşler L G B T, trans onur yürüyüşü olsun, İstanbul Pride onur yürüyüşü olsun, kesinlikle sadece L G B T bireylerin taleplerini dillendirmiyor. Bu, bu yürüyüşlerin ana temalarından bazıları şunlar. Kürt halkının onurlu barışını dil, barış talebini dillendirmek. Ermeni, Rum, Süryani, Ezidi ve Keldenlerine yönelen baskıya karşı durmak için. Alevilere yönelen hak ihlallerine karşı çıkmak için. Taksim yasağıyla ezilenlere pervasızca saldıran sistemin bu yasağını delmek için. Müşterek alanlardaki toplantı ve gösteri yasaklarına son vermek için gibi talepler dillendirilecek. Bunlar kentsel dönüşüm çerçevesi içerisinde trans bireyler şehir dışına sürgün ediliyorlar. Ama şehir dışına sürgünlerde de maalesef ki nefret cinayetleri artıyor. Kentsel dönüşüm adı altında rantsal gelir elde ediliyor. Tarlabaşı zenginlere peşkeş çekildi.
Asya ile devam edelim. Asya, Taksim Gezi Parkı'ndaydın sen. Orada evet. Neden etkilendiğinizi bu kentsel dönüşüm projelerinden anlatmaya çalıştın. Bizimle paylaşır mısın? Neden oradaydınız ve neler yaptınız?
Yani ben ilk başta hani Gezi Parkı'nın biz e, L G B T'liler için önemini anlatmak istiyorum. E, Taksim Gezi Parkı biz L G B T'lilerin işte toplanma, e, tanışma ya da işte bir araya gelip etkinliklerde bulunduğumuz hoş güzel bir parkımız. Bizim için çok büyük.
Nasıl etkinlikler onlar? Onu da alalım.
Yani nasıl etkinlikler? Oturuyoruz, çayımızı kahvemizi içiyoruz, dertleşiyoruz, sohbet ediyoruz, toplantılarımız oluyor. İşte o günkü hani kendi toplantılarımızda yapmak istediklerimizi birbirimize bilgi aktarımında bulunuyoruz, fikirlerimizi söylüyoruz birbirimize. Yani tamamen sosyal şeyler bunlar.
Bunu şunun için soruyorum. İlk başlarda Taksim Gezi Parkı'nın e, gayri ahlaki bir şekilde kullanıldığına dikkat çekmişlerdi ve bunda hani he, payının olduğunu...
Evet. Evet. Biz de o yüzden özellikle bizim için niye önemli olduğunu anlatıyoruz.
<laughs>
Yani kesinlikle öyle bir şey yok. Yani e, bize bu ithaflarda bulunan insanlar önce bir kendilerine baksınlar, ne yaptıklarına bir baksınlar ve bizim Taksim Parkı'ndaki o duruşumuzda insanlarla iç içeyken e, insanlara nasıl yardım ettiğimizi, işte gelen oraya gelen misafirlerimize bulunduğumuz ikramlarda, sohbetimizde bizi ne kadar sevdiklerini gördüklerinde eminim ki kendilerinden utanacaklardır zaten. E,
Peki direnişteydin, direnişteki insanlara da biraz anlatmak gerekti sanıyorum trans bireylerin.
evet.
Neler yaptınız orada, nasıl anlattınız kendinizi?
Evet, direnişteydik. Bizim orada İstanbul L G B T Blok adına çadırımız vardı, masamız vardı. Yani ben sabah saat iki, yani uykudan kalktığımda iki üç gibi kalkıyordum. Ee, Gezi Parkı'na gidiyordum. Gecenin saat dörtüne beşine kadar oradaydım. Ee, bize gelen yardımları işte halka ikramlarda bulunuyorduk. Kendi arkadaşlarımıza ikramlar, gelen bütün işte diğer e, arkadaş gruplara ikram yardımlarda bulunuyorduk ve e, yani oradaki acım, amacımız aslında biz L G B T'li bireylerin farkındalığını yaratmaktı. Hani biz varız bu toplumda ve bizim de işte sizin bulunduğunuz mücadelede biz de aynı şeyi istiyoruz. Biz de özgürlük, işte insan hakları, demokrasi, işte e, iş imkanı, yani e, sistemin bizi ötekileştirmesine karşı biz de baş kaldırıyoruz. Biz çünkü e, toplumda en çok ezilen kitlelerden birisiyiz. İnsanlardan birisiyiz ve biz e, o Taksim Gezi Parkı'nda insanlara bunu haykırdık. Kesinlikle birlik olmak lazım. Birlik olmadığı sürece hiç kimse bunu kazanamaz. Yani Taksim Gezi Parkı çok güzeldi benim için. Çok güzel günlerim geçti orada. Çok güzel insanlarla tanıştım. Hani e, bilgi alışverişinde bulundum. Güzel arkadaşlıklar edindim. Evet, çok gaz yedim. <laughs> <laughs> Şoplandık ama hiç pişman değilim oradaki günlerimden. Yani bir daha olsun, bir yirmi günümü daha orada feda etmeye hazırım yani.
Peki Ebru, seninle devam edelim. Bugün siz bir toplantı yaptınız. Bu toplantıda da ortaya çıktı ki trans bireyler hakkında en doğru ve en güncel haberleri paylaşmak için bir haber, haber portalı oluşturma kararı aldınız. Bu ihtiyacı nasıl doğdu ve en temel sorunlarından bahsettin sen. Nasıl yansıtmayı düşünüyorsunuz bu haber portalından? Bizler nasıl yararlanacağız?
Evet. TransX Medya Sosyal Medya Atölyesi vardı bugün. Bir dört saat süren İnsan Kaynağını Geliştirme Vakfı'nda bunu gerçekleştirdik. Açık Toplum Vakfı e, destekledi. E, partnerlerimiz Avrupa Birliği, İnsan Kaynağını Geliştirme Vakfı, İstanbul L G B T Dayanışma Derneği, Siyah Pembe Üçgen, Kadın Kapısı, Pembe Hayat, Hebin Diyarbakır, Moral Eskişehir gibi örgütler destek verdiler. Katılım çok iyiydi. E, yirmi altı kişi kadardık. Burada kendi medyamızı, e, sistemin medyasının bizi gösterdiği gibi değil de kendi gözümüzden kendi medyamızı oluşturmak için bir araya geldik. Nefret cinayetlerini işledik. Mesela iki bin iki yılından iki bin on üç yılındayız. altmış dokuz tane nefret cinayeti olmuş ve ağırlıklı olarak tabii ki trans bireyler ve boğazlar kesiliyor. altmış dokuz bıçak darbesi.
Peki bu portal öğretici olabilir mi diğer medyaya?
Tabii ki öğretici olabilir. Burada bu portalda e, zaten bu TransX, trans kimlikler, trans cinayetlerine karşı bilinç geliştirme projesi aynı zamanda bir belgesel olacak bu senenin sonunda.
Hı hı.
Bunun için de biz kendimizi kendi gözümüzle anlatacağız. Ki insanlar kendi hayatlarını, bizler, ben kendi hayatımı kendim çekeceğim. Asya kendi hayatını kendisi çekecek. Ufak ufak videolar olacak.
Ne anlatacaksınız peki?
Transfobiyi anlatacağız. Devletin bizi ötekileştirmesini anlatacağız. Aile problemlerimizi anlatacağız.
Yani yaşadığımız sorunları anlatacağız.
Sevgi dolu olduğumuzu, sadece insanlardan sevgi istediğimizi ama sevgimizin karşısında nefretin geldiğini, öldürülmemiz gerektiğini anlatacağız.
Peki e, buradan yürüyüşe bir çağrı yapmak gerekirse neler söylemek istersiniz?
Evet, tüm Türkiye halklarına sesleniyorum aslında, sadece L G B T'lere değil.
Evet, emekçilere, öz,
Ermeni, Kürt, Laz, Çerkes, emekçiler, sendikaya, herkese sesleniyorum. Bu yürüyüş sadece L G B T'lerin yürüyüşü değil. Tüm insanlık yürüyüşü. O yüzden yirmi üç Haziran saat on yedide herkesi Taksim Meydanı'na dayanışmaya bekliyorum.
e,
Nasıl?
ben şunu söylemek istiyorum. E, Taksim direnişinde biz e, demokratların, e, devrimcilerin, ilericilerin, herkesin yanındaydık ve onlarla beraber mücadele verdik. Şimdi aynısını ben onlardan bekliyorum. Biz sizin için, sizin yanınızda sizle mücadele verdik. Siz de bize destek olup e, beraber bu farkındalığı yaratmak istiyoruz. Çünkü e, kesinlikle tek başına hiçbir şey olmaz. Hani birbirimize ne kadar destek olursak e, haklarımızı daha çabuk kazanacağımıza inanıyorum.
Peki.
Biz, biz değişmeyeceğiz, devlet değişecek. Bu.
Yani çünkü biz doğruyuz yani.
Biz e, ya nasıl söyleyeyim hani e, biz insanız ve insan olduğumuz için yaşam haklarımızı istiyoruz. Yani çok şey istemiyoruz aslında.
Anayasanın onuncu maddesinin cinsiyet yönelimi, cinsiyet kimliği ve cinsel yönelim ibareleri ek istiyoruz.
Anayasadaki tartışmalar beklentilerin çok ötesinde e, gerçekleşiyor. Bunun için ne diyeceksin?
A K P'nin tabanı bana anlatırım. Maalesef ki böyle şeyler var. Ben büyük partilerin bunu anlamıyorum. Biz tabanız ya, biz halkız. Sen tabanına neyi anlatacaksın onu da anlamıyorum. Ben tabandan halk çocuğuyum ben. Ben tabanım zaten. Biz tabanız. Yani. Biz bu ülkenin çocuklarıyız.
Peki, teşekkür ediyoruz. Ağzınıza ayağınıza sağlık geldiğiniz için. Şimdi küçük bir haberimiz var. Onu izleyelim. İstanbul'da özel bir